Sevgili Tolga Bey, editör olarak biliyorsun deli gibi çalışmak zorundayız.
Maalesef.
Ve asosyaliz.
O şekilde ifade etmeyelim.
Sende de biraz var, bizde de biraz var. Peki biz bu
<laughs> İçimizde ettin yalnız abi ya.
<laughs> Abi var yani, böyle bir gerçek var.
Ya göbek var tabii.
Ha yani var. Zengin gösteriyor ama.
Ya ondan kalmadı artık.
Hani şeyden değil de hani kırmızı et yiyoruz ya hep Nusret'te falan, onun şişmanlığı.
Tabii. Aynen.
Yani onun şişmanlığına hiç kimse bir şey demiyor.
Tabii.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Erkek erkeğe muhabbet ediyoruz ya, burada şey de var. Allah, Sinem de geldi.
Sinem de var ama neyse.
Olmadı ona da sorarız.
Ölü taklidi yaparım. Susalım.
O da bizden ya falan filan diyor. <laughs> Yok yok. Yok yok gel. Abi hiç sosyal aktivitemiz yok ya editörler arasında ofis. Sence mangal yapalım mı?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Normalde insanlar çalıştıkları yerde bütün bir hafta boyunca o çalıştığı insanları görüyor. Kalan zamanlarda da bir de yine bunları görmeyeyim diyebiliyor. Hani genel olarak şirket içi aktiviteler bu yüzden çok olmuyor.
Sen beni görmek istemiyor musun?
Hani bizde değil tüm şirketlerde az olur bu.
Evet. Şöyle yapalım. Free Friday diyelim. Allah affetsin.
Olabilir. Yani biz mesela arkadaşlarla yapıyoruz arada mangal. Güzel oluyor.
Peki mangal konusunda ne kadar beceriklisin?
Mangal konusunda ateş yakmada tembelim. Hani pratik çözümlerle mesela gaz yağı falan öyle ateşi hızlandıracak çözümlerle çözüyorum. Eski taktiklerle çok yok.
Sıkıntı çıktı mı hiç?
Yani o bir yanıyor, dumanı gidiyor, zararı gittikten sonra eti atıyorsun.
Yani. Ha, yani ne bileyim ayarını falan kaçırırsın, bir şey olur falan.
Yok ya bir şey olmaz. Yani.
Şimdi abi bunu sen ayarlarsın.
Ama mangal bilmeyen adam ne kadar şeydir tartışılır.
Abi ayarlarsan sen ayarlarsın bunu bize. Ha?
Abi sana
Pendik'te var mı abi böyle mangal mekanı?
yani Pendik'te ve Kartal'da da var zaten. Hani saat gittim daha önce evet.
Kartal'da mı? Gittin mi? En son ne zaman gittin?
Yani geçen sene yazın gitmiştim mesela.
Sahil yolundaki yerleri mi diyorsun?
Süreyya Plajı.
<laughs> Neresindiniz? Süreyya plajı mı? <laughs>
Orası rezalet ya. Vallahi billahi ya, rezalet.
Doğru söyledim değil mi?
Veya plajında tabii ateş yaktırmıyorlar.
Abi yakarız.
<laughs> Ama
Şey mi abi ayarlar mısın yani böyle bir şey?
evet, tabii ayarlarız yani gerekirse çadır bile kurarız.
Sen beleş etten haber ver diyormuş. <laughs>
Sen çadır madır gerek yok da abi.
Çadır.
Kurarız ya. Şimdi Melih abi sana geliyor abi soru. Yani sen uzaktan baktığımızda böyle çok sağlam mangal yapan birisi gibi görünüyorsun.
Saatlerce peace.
Saatlerce piz var mı öyle bir şey abi?
Hiç alakam yok zaten yemekle de alakam yok yani.
Nasıl ya? Yani yemeği de sevmiyorsun, yapmıyorsun. Ama gerçekten öyle bir şey var yani sende. Abi acayip sağlam mangal yapar.
Yani mangal yapılan çok yere gittim. Hala da gidiyorum öyle ara ara hava güzel oldukça.
Ve mutsuz mu oldu hep?
Ama mangal alternatif bir şey varsa ona bakıyorum.
Melih abi de mangal yiyici tipi var.
Zaten çok fazla durmadığım için.
Bu arada abi adam sen yiyici tipi var diyorsun da herif mangalı sevmediğini söylüyor.
Şey, vejetaryen falan mısın abi?
Yok mesela dün çıkayım işte böyle Tekirdağ, Edirne, Kırklareli tarafına gideyim bir yerde şey kıyıya gideyim işte balık yiyeyim falan filan diyordum. Yağmur yağacak diye vazgeçtim mesela. Ha, üşenmem o konuda. Ama işte mangalı yap işte ateşi yak senin dediğin gibi. Onlarla uğraş falan o kısmı bana uymuyor.
Ya bu arada mangalın olayı bitiyor mu abi? Bir de Sinem'e sorayım ben onu. Ya Sinem bak şimdi biz burada erkek erkeğe muhabbet yapıyoruz ya. Yani kusura bakma şey yapıyoruz, seni de rahatsız ediyoruz ama.
Hiç etten anlamıyorum.
Hakikaten mesela bir kıza gel mangal yapalım artık bayağı demode değil mi ya?
Evet ama bunun update edilmiş hali ocak başında baş başa barbecue tarzı bir şey yapabilir miyiz?
Barbecue.
Bu update olmadı.
<laughs>
Ocak başlarını bilen kızların şeyi bunlar.
Neyi?
He.
Hayır ben bir dakika ben İzmirliyim. Ben balık severim.
Balık.
Balık yerim.
Balık kız.
Aynen. Ben etle çok alakam yok.
Gidip oralarda çok gömülmeye gerek yok. Alacaksın mangalını.
Gömülme ne onu bir açıkla.
Gömülme hesap mesela yediğin etin parası total olarak 50-100 lira aralığında tutacakken gidiyorsun orada gömülme dediğimiz yerde 300-350 lira oluyor.
Bu kadar ayıp. Çok ayıp. Bunu mu hesaplıyorsun?
Evet. Bunları hesaplayacağım tabii ki de.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Ocak başının koku olayı var.
Evet.
Üstüne siner, leş gibi. Yani böyle kız erkek ilişkisinde kötü olur yani.
Öyle parfümle bastırırsın.
<laughs> Oğlum çok ölücü bir adamsın.
O yüzden yalnız.
Allah Allah, nereden biliyorsun falan.
<laughs> Yani abi bak kızın anlattıklarını dinledin. Mangal halen senin için bir seçenek mi?
Ya biz mangala erkek erkeğe gidiyoruz zaten gittiğimizde.
Ha gelme diyor bana. <laughs> Bana gelme dedi yani.
Yani hayır yani bir kız arkadaşımı mangala götürmem. Ne yapacağız yani orada bana kömür ver ya da ne bileyim çıranın ucundan bir de sen tut mu diyeceğim yani.
Bir ama bir soralım. Mesela ister misin öyle bir ortama girmek?
Ya eğer çok aşıksam isterim. Değilsem çekilmez.
Yani zorla olduğu için giriyorsun yani benim anladığım bu. Yani normalde çekilmez.
Ya gene ya o mangal hayvani bir muhabbet oldu mu çok güzel oluyor.
Hayır canım.
Böyle 5-6 adam gideceksin. Varsa alkol kullanan alkol alsınlar. Yoksa içmesinler, kola içsinler ama orada böyle top oyna, topu dik. Böyle garip garip bir şeyler yap.
Ayakkabını bak şu ayakkabıyla burun vuracaksın top.
Dev böyle pis burun abanacaksın falan. Yani o tip abuk subuk şeyler güzel oluyor.
Tamam abi yani anladığım kadarıyla biz mangal yapamayacağız. Sinem bize bir sosyal aktivite önerir misin?
Ha biz ekip olarak mı gideceğiz?
Ha ekip shift delete
Ekip olarak olur ya, mangal da olur.
Sen hariç.
Ya mangal pek olmuyor. Senin dediğin şeyden sonra yani çok aşık olmadığın için doğal olarak mangal sana da işkence olur diye düşünüyoruz.
Alaçatı'ya gidelim. <laughs> Sezonu açalım mesela.
Oo.
E biz zaten Balıkesir Üniversitesi'ne gideceğiz ya pazartesi.
Bayağı tatil oldu.
Hafta sonundan Altınoluk falan yaparız.
Aktivite.
Ben sana gezdiririm oraları.
Aynen aynen. Orada bol bol video çekelim ya.
Aynen.
Var mı? Yani burada İstanbul'da yapacağımız bir sosyal aktivite. ShiftDelete ekibine özel.
Ya hiç bilemedim şu anda. Çatıda çok güzel terasımız var bizim.
Oraya zaten sdn lunch yapacağım.
Terasta bir şeyler yapalım.
Aynen aynen. Tolga'nın efsane fikirleri var orayla alakalı.
Teras hem çok ucuz olur, ekonomik olur. <laughs> Nasıl? Ben de çirkinleştim.
Gömme neydi abi?
Şimdi Türkiye'de bazı şeyler çok pahalı olmaya başladı. Yani dışarı çıkıyorsun. 3x falan 2 katı 3 katı paralar veriyorsun. Ama onun karşılığı o değil normalde.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bunu da söyleyip bitireceğim videoyu. Cumartesi akşamı bir arkadaşlarla tanıştık. İsim vermiş, izin alamadığım için kendisine isim vermeyeyim. Gezmeye başladık. Abi bir yerin valesi 40 TL aldı.
Doğru.
40 TL nedir ya?
Akaretler mi?
Yok ya. Bir de var ya hayatta duymadığım bir isim.
Sorti tarafları falan mı?
Sahibi. Sahibi.
Oralarda mesela Reina'da 30 lira alıyorlar en son.
Yok, oraya şoförlü bir araçla gittik. Orada sıkıntı olmadı da arabayı bıraktığım yerden 40 lira.
Hmm.
Abi yani ne bileyim.
Ya benim bu konuda şöyle bir tezim var. Araba lüks olur ama arabanın en büyük lüksü şoförün olmasıdır.
Evet.
Passat al, şoförlü olsun.
Aa, evet evet kesinlikle haklısın.
Ben böyle diyorum yani. Ne bileyim Skoda Superb olur.
Aynen.
Hani şoförlü olsun. Arabayı temizler. İstediğin yere götür getir. Ya da taksiyle gideceksin abi.
Yani o da var. O da ayrı bir seçenek.
Yani şimdi diyoruz Vali'ye 40 lira gömülmek var. E zaten taksi 40 lira anca tutacak.
Aynen aynen.
Bir de kafan rahat. Yani mekana gidiyorsun orada bir şey olacak.
Aynen aynen.
Yani gerek yok yani. Taksi candır.
Sıkıntıydı yani. Bunları konuşalım.
Taksicilere de selamlar.
Bunları konuşalım.
Korsan taksiye hayır. Korsan taksiye hayır.
Sinemciğim el salla veda ediyoruz.
Görüşürüz.